Sabah güneşi ormanda yavaşça yükselirken Ponpon heyecanla gözlerini açtı. Bugün onun için çok özel bir gündü. İlk kez balık tutacaktı. Annesi ve babası da onunla birlikte gölete gitmişti. Gölete vardıklarında su sabah ışıklarıyla pırıl pırıl parlıyordu. Pompon'un pembe mantar başlığı çiçeklerle süslenmiş, gözleri merak ve heyecanla parlıyordu. Annesi gülümseyerek ona küçük bir oltayı verdi. Babası ise sabırlı bir şekilde Pompon'a balık tutmanın püf noktalarını anlattı. Pompon oltasını suya bıraktı ve sabırla beklemeye başladı. Pompon 15 dakika sonra oflamaya puflamaya başladı. Babası eğer sabrederse balıkları tutabileceğini söyledi. Pompon sabretti. Küçük bir balık hafifçe su yüzeyine sıçradı. Pompon'un kalbi heyecanla çarptı.
Bakalım yakalayabilecek miyim?
Diye fısıldadı kendi kendine. Bir süre sonra oltasında hafif bir çekiş hissetti.
Anneciğim, babacığım, bir balık var,
diye bağırdı. Ailesi neşeyle yanına koştu. Pompon balığı dikkatlice oltadan çıkardı ve küçük kovasına koydu. Balık artık akşam yemeği için hazırdı. Gün boyunca balık tuttu, suyun kenarında yürüdü ve kuşları izledi. Akşam olunca Pompon ve ailesi evde balığı pişirdi ve birlikte lezzetli bir akşam yemeği yediler. Pompon ailesiyle geçirdiği bu güzel günü ve birlikte paylaştıkları lezzeti hiç unutmayacak kadar mutluydu. Günün sonunda Pompon neşeyle şarkı söyledi.
Balık yedim sonunda, annem babam yanımda. Uykucu elf bak bana, masal getirdim sana. İyi geceler dostum, ben uykuya dalmak üzereyim.